Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir dostlar. Aklındaki, kalbindeki kişiyle süreçleriniz nasıl gidiyor? Bu sessizlik, durgunluk, mesafe aslında ne anlatıyor? Aklındaki, kalbindeki kişi ne planlıyor, hissi ve duygusu ne? Bunun gibi sorulara cevap vereceğimiz bir açılım olacak. Sen de aklındaki, kalbindeki kişiyi şöyle bir gözünün önüne getirip sorularınla ilgili zihninde dönen bazı cevaplar arıyorsan bu açılımı duymaya niyet ederek bu açılımı dinlemeye başlayabilirsin. Şimdi başlayalım bakalım. Aranızda şu anda nasıl bir enerji var diyelim. Evet, aslında aranızda bir tamamlanma enerjisi var. Yani ilahi planla birlikte sanki buluşulmuş gibi. İlahi planla birlikte bir anda siz bu kişiyi tanımış gibisiniz. Bir yandan kaderden kaçmaya çalışmış olabilirsiniz ya da bu kişi kaderden kaçmaya çalışmış olabilir ama sanki ikiniz de dönüp dolaşıp aynı noktaya getirmiş gibi duruyor. Yani kopmak istenilse de ara ara hatırlanan ya da ara ara geri dönüş yapılan, arada bir sessizlik olsa da yine de bağın kopmadığı aslında bir ilişki durumundan bahsediyoruz. Ve burada ne var biliyor musunuz? Seçimlerinizin sonucunu görmek var. Bu ilişki sanki biraz daha kadersel olmakla birlikte seçimlerin sonucunu da görmekle ilgili aslında bir mesaj taşıyor. Hayat sanki aranızdaki enerjiyle birlikte ikinize de dengeyi kur diyor olabilir. Sadece aşk yok çünkü sanki burada karma var. Bu karmayı da aslında nereden anlıyorum biliyor musunuz? Şuradaki kule kartından. Çünkü yıkarak, değiştirerek, dönüştürerek, görmek istemediğiniz tarafları size gösterip aslında içinize döndürerek sanki böyle değişim ve dönüşümlü bir ilişki aslında dinamiği var olarak gözüküyor burada. Bununla birlikte de belki sebepsiz bir şekilde seni bırakmış olabilir, sebepsiz bir şekilde sessizleşmiş olabilir, aranızda ani bir kopuş olmuş olabilir, hiç beklenmedik bir yerde bir anda olmuş olabilir. Aslında şimdi sanki aranızdaki enerjiyi evren dengeliyor gibi duruyor. Dengeye gelmeniz için aslında bu süreç yaşanıyor olarak gözüküyor ve sanki bu kişi şunu soruyor kendisine: ben doğruyu mu yaptım? Ben seninle ilgili acaba doğru mu yaptım, doğru kararlar mı verdim, bu şekilde mi ilerledim? Yani böyle sanki ölçüp tartan bir enerjide olarak gözüküyor. Biraz daha devam etsin bakalım.
Yani fark ettiniz mi bilmiyorum ama burada bir kupa onlusu var, burada bir kupa onlusu var, burada bir tılsım onlusu var. Gerçekten aslında aranızda muazzam bir enerji var. Hala devam ediyor. Bu kişi de bunu zaten kendisine itiraf etmiş diyebilirim. Bu kişinin hala içinde bir umut var. Aslında sanki gitmeyi hiç istememiş, sadece nasıl döneceğini bilememiş diyebilirim. Yani bir yandan özgür olmak istiyorum, bir yandan da onu kaybetmek istemiyorum diyor. İkisi arasında aslında gidip gelmek bu kişi de şuradaki kule kartını getirmiş. Bir yıkım, değişim, dönüşüm, gerçekten büyük sıkıntılara girmekle ilgili bir aslında değişim, dönüşüm sürecine girmiş bu kişi. Şimdi bununla birlikte de hep seninle aynı döngülere girmek, her seferinde o sıkışan enerjilere girmek, kişi şunu söylemiş sanki dönüp bir kendime bakmalıyım, neden sürekli aynı noktalarda seninle ilgili dönüp duruyorum dediği bir kısım var olarak gözüküyor. İki taraf da birbirini seviyor mu? Evet seviyor. Ama bu kişi daha ketum gözüküyor olabilir. Daha ketum, daha gururlu, daha duvarları olan biri olabilir. Bunun da aslında o duvarın egodan olduğunu görüyorum. Yani geçmiş kırgınlıkları kontrol etme ihtiyacı zaten geçmiş kırgınlıklarından ve egodan oluşuyor olarak gözüküyor. Aslında bu kişi kalbini açarsa her şey akacak, değişecek ama şu anda kendisini daha çok bu ortak enerjide, bu ortak bağda koruma enerjisinde diyebilirim ki aranızda çok hızlı, ani bir kopuş olmuş olabilir. Bir anda böyle iki tarafta geriye çekilmiş olabilir ya da bu kişi bir anda mantığa düşüp, zihne düşüp seninle birlikte hissettiği duygular, sevgi, aslında o tamamlanma duygusunu hiçe saymış olabilir. Bir anda zihne düşüp sessizleşmiş olabilir. İşte şu anda bu da bazen neyi gösteriyor biliyor musunuz bu kişiye? Aşk bitmiyor, kaçsam bile aşk bitmiyor. Sadece korkularımı görüyorum ve bunları dönüştürüyorum dediği bir kısımda aslında bu kişi. Açılım zaten bu girişe kadar sana uyduysa demek ki burada alacağın çok daha derin mesajlar var diyebilirim. Açılım çünkü tam bu enerjide ve aranızda hala o görünmeyen bağlar var. Ama sanki kökünü birlikte çözebilmekle ilgili, birlikte hareket edebilmekle ilgili, duygularını bu kişi inkar etmeden, sevgi, aşk, bir aile gibi hissetmek, bunları inkar etmeden korkularından, kaygılarından nasıl çıkabilir? Böyle bir enerjide. Bu yüzden sessiz olarak görüyorum bu kişiyi. Peki, şunu soralım. Bu kişi seni nasıl hissediyor diyelim. Seni nasıl hissediyor, seni nasıl görüyor? Bunları bize anlatsın bakalım.
Şimdi bu kişi seni nasıl hissediyor, seni nasıl görüyor diye sorduğumda, şimdi bu kişi seni unutmuş gibi davranıyor olabilir açıkçası. Aslında fırtınaların, böyle bir fırtına var aslında içinde bu kişinin ama o gururlu tarafı, burnundan kıl aldırmayan tarafı, o ego tarafı bu kişiyi daha çok tutuyor. Seni unutmuş gibi davranıyor olabilir bu anlamda. Gerçekten bu kişi içinde ama tam tersi fırtınalar yaşıyor olabilir. Aranızda evet bir mesafe var ama enerjisi olarak sen bu kişiyi hala hissediyor olabilirsin. Hala alanında hissediyor olabilirsin, unutamamış olabilirsin. İşte bunun sebebi de aslında bu kişinin de seni unutamamış olması. Şimdi sen aslında onun hayatında çok gizemli bir figürsün ve çok aydınlık bir figürsün. Yani seninle birlikte neşelenmek, seninle birlikte motive olmak, gerçekten hem o ruhsallığı hem o dünyasal tarafta ışık saçmak, mutluluk yaşamak, neşe yaşamak, bir kadın ya da erkek tarafından motive olup bir olarak ilerlemek aslında seninle birlikte bunları tatmış diyebilirim. Bazen hatta şunu bile söyleyebilir. Yani o kadar ışıldıyor ki yanında kendimi eksik hissediyorum da diyor olabilir bu kişi. Eğer sen hep ilişkide fazla veren tarafsan orada dengeyi de kurman gerekiyor olabilir senin için. Açıkçası eğer denge kurmayı başaramıyorum, bu anlamda çok veren taraf oluyorum diyorsan zaten karşındaki kişi istediğin kadar eril bir enerji olsun ya da böyle çok cömert biri olsun. Yani hayat sana bunların dengesini gösterebilmek için, kendinde bir şeyleri iyileştirebilmen için muazzam 10-10 kadın ya da adamı tam tersi bir şekilde davrandırabilir. Çünkü senin orada görmen gereken, tamamlaman gereken bir şey var. Açıkçası bu da böyle akışta geldi. Yani alma verme dengesine sanki beni dinleyenlerin bakması gerekiyor ve öncelikle kendi aynalarını düzeltmesi görüyor olarak hissediyorum, görüyorum. Böyle bir akış var. Peki, şimdi bir yanıyla bu kişinin aslında seni merak ettiğini görüyorum. Yani seni stalkluyor olabilir. Seni çözmek istiyor olabilir. Çünkü burada bir azize enerjisi var. Fazla sırlısın, fazla gizemlisin. Sen de sanki bu kişiye duvar örmüş gibisin. Bununla birlikte de onda öyle bir gizem yaratıyorsun ki yani hem seni sezgisel hem derin hem de ulaşılması zor biri olarak görüyor bu kişi. Yani onu sanki hem böyle çekiyorsun hem de ürkütüyorsun diyebilirim. Ve inanılmaz merak eden aslında bir enerjisi var. Belki biraz devam etsin bakalım.
Şunu söylüyordum aslında, yani hani her şeyi bırakıp seninle yeniden sıfırdan başlamak, belki onunla her şey çok daha muazzam olabilir kısmında bu kişinin de şu anda hayallerini süslüyorsun diyebilirim. Biraz daha devam etsin bakalım. Yani aranızda böyle bir cinsel çekim, bir arzu, bir tutku da var. Bu kişi açıkçası seni fazlasıyla arzuluyor. Böyle kontrol edemediği, aslında içinde bastırdığı o duygular, hisler de bu kişiyi fazlasıyla sıkıştırıyor. Hem bir yandan sanki ona bir uyanış yaşatıyorsun, hem de gerçekten duygularını, seninle ilgili duygularını bastırmak için muazzam bir çaba sarf ediyor diyebilirim bu kişi. Şimdi aranızda böyle geçmişte yaşanan bazı pişmanlıklar olmuş olabilir. Bu kişi sana tam değerini verememiş olabilir, duygularını saklamış olabilir. Bu kişi böyle olasılıklar içerisinde kaybolmuş. Şimdi burada bir kılıç şövalyesi var. Çok hızlı hareket eder. Aldığı kararlar, verdiği kararlar, hayatında işte değiştiremediği şeyler vesaire. Bu anlamda o süreçlerde biraz senin de dengeni bozmuş olabilir. Bu yüzden zaten tam olarak değerini verememiş olabilir. Duygularını fazlasıyla kapattığı için haliyle senden de aslında çekilmiş olarak gözüküyor. Ama o kadar böyle bastırmaya çalışsa da onu içten içe tutan bir bağlılık var ki sana karşı. Bu yüzden sanki şunu soruyor gibi, o beni affeder mi? Mahkeme kartıyla bile birlikte o beni affeder mi? Yani geri dönsem ne olur? Onu tekrar incitir miyim ya da ona fazlasıyla alışır mıyım, bağlanır mıyım dediği bir kısım var. Anladığım kadarıyla aklındaki, kalbindeki kişi bağlanmaktan da çok çok korkan bir kişi olarak gözüküyor. Bazı insanlar sevdiğini kaybettikten sonra duygularını kapatırlar. Bazıları anlamaya başlarlar. Bu kişi zamanında duygularını kapatmış olabilir ama sen o kapattığı kısımdaki duygularını yeniden hatırlatmış olabilirsin ona. Ve ne var biliyor musun? Şu anda aslında seni hatırlaması sadece bir özlem değil, ruhsal bir uyanış da var aranızda. Gerçekten bu açılım bu şekilde olarak gözüküyor. Bu anlamda senin de göreceğin, idrak edeceğin işte süreçlerin olabilir. Eğer karşındaki enerjinin enerjisi bu şekilde çıkıyorsa bu açılımda diyebilirim. Kalbinde açıkçası derin bir sevgi var bu kişinin. Yani seni bir yerlerden hatırlamak, o derin bağı hissetmek, bununla ilgili aslında idrak etmeye başladığı süreçler var ama görünür kısmında işte onun egosu, kimlikleri vesaire sanki buradan gurur, korku, kontrol duygularını sokuyor onu ve bu duyguların onu sanki esir almaması için de kendisini sen konusunda kısıtlamış ama kalbindeki enerji sabit diyebilirim. Çünkü bastırdığı tarafta da sana böyle bir bağlılık çalıştırmak, seni yaşamayı istemek, o merak duygusu çok çok fazlasıyla baskın diyebilirim. Peki şu an soralım. Şu anda sana karşı ne hissediyor ve ne düşünüyor diyelim.
Ve bu düşüncelerin arkasında, yani bu sessizliğin ardında ne var? Nasıl bir düşünce, nasıl bir his ve duygu var? Sessizliğin arkasında seninle ilgili ne düşünüyor? Wow, muazzam birisin ya. Gerçekten yani böyle seni takdir ettiği, sessizliğin içerisinde seni takdir ettiği olgun taraflarını gördüğü ve aslında kendisine de örnek aldığı bir insansın. Şimdi bu kişinin belki zihin savaşları yaşanıyor olabilir ama sessizliğe çekildiği zaman da gerçekten seni kaybetmek istemeyen bir enerji var olarak gözüküyor. Şimdi bu kişi duygularını evet kontrol altına almaya çalışıyor, sert görünüyor ama kalbi o kadar kırılgan ki sen konusunda. Mantığı şu anda belki doğru zaman değil diyor olabilir. Bu da bir şeylerle ilgili karar veremediğini gösteriyor. Ama bu işte aranızdaki o gitgeller vesaire gerçekten burada kendisini toplamaya çalışan bir enerjinin de var olduğunu görüyorum. Yani bu kişi kötü niyetli bir kişi değil. Tabii ki de burada beni kaç kişi dinliyorsunuz? Yani yüzlerce, binlerce kişi dinliyor. Bu anlamda açılım sana buraya kadar uyduysa bil ki bu kişi kötü bir niyetli kişi değil. Sadece neyi nasıl yapacağını bilemiyor diyebilirim. Bu kişi şimdi bu kişi duygularını bastırarak aslında kendisini böyle bir görüntüye sokmaya çalışıyor. Ben güçlüyüm, ben iyiyim diyerek. Ben kontrol altındayım, her şey yolunda benim için dediği bir kısım var. Ama bu kişinin içinde o bastırdığı, ya ona yaklaşıp onu kaybedersem duygusu senin aslında ne kadar değerli ve kıymetli biri olduğunu gösteriyor. Bu kişi sessiz kalmış olabilir, gururu yüksek olabilir bu kişinin ama kendi iç dünyasında seninle fazlasıyla konuşmaya devam ettiğini görüyorum. Sessizliğin içinde ayrıca bir özlem var. Yani sanki aranızdaki eski günler, bunlarla ilgili o bağın tekrar tekrar hatırlanması bu kişinin zaten seni unutamamasına sebep oluyor diyebilirim. Seninle ilgili emek göstermesi gerektiğini, çaba sarf etmesi gerektiğini biliyor. Aslında seni sevgiyle hatırlıyor. Bu yüzden geri dönsem nasıl olur, tekrar beni affeder mi? Korkularıyla baş başa olduğunu da görüyorum burada. Çünkü gerçekten güvenini bir noktada kırmış gibi bu kişi. Şimdi burada hep böyle bir toprak kartı var. Güven verememek, güvenini kırmak. Bu anlamda belki sana dürüst yaklaşmadı, belki sana sözlerini tutmadı, belki sana yalanlar söyledi. Bunların hepsinin bu kişi farkında açıkçası. Bu yüzden zaten geri dönsem affedilir miyim, beni dinler mi gibi korkuları var bu kişinin. Ya da bu kişi sana yeterli olabileceğini düşünmüyor diyebilirim. Çünkü sen onun gözünde öyle bir ışıl ışıl parlıyorsun ki O kadar böyle ononsun ki bu anlamda kendisini yetersiz hissedip çekildiği noktalarda bu kişinin olmuş olarak gözüküyor. Ama gerçekten bu kişi için, yani şuradaki çıkan kartlara baktığıma göre muazzam birisin. Sezgilerin çok kuvvetli, hayattaki her şeyi tek başına başarmışsın. Burada yalnız bir kadın ya da yalnız bir adamı aslında söyler. Tılsım dokuzlusuyla birlikte ve yanında zaten bir değnek kraliçesi var. Muazzam bir güç, muazzam bir sezgi, muazzam bir olgunluk. Ayrıca hem eş, hem anne, hem dost, hem arkadaş, hem sevgili enerjisini sanki böyle bir arada bulduğu bir figür olarak gözüküyorsun onun gözünde açıkçası. Peki şunu soralım. Bu kişi ilerleyen dönemlerde bir adım atar mı diyelim? Wow, evet gerçekten bu arada güzel bir geri dönüş var. Bakın burada çıkan şu son kart, Aziz kartı ile birlikte size şunu söyleyebilirim. Yani bu kişiyle ilgili bir iletişim yoksa bu aranızda bir şeylerin olmayacağından değil. Aslında farkındalık yüzünden bu kişi sessiz kaldığı süreçlerde o bastırdığı duygular, kaçtığı yönler, maskeleri vesaire gerçekten hepsiyle yüzleşmeye başlamış gibi görünüyor ve ilahi bir süreç var burada, ilahi bir plan var burada. Aslında bu bağ bitmemiş. Bu bağ bitmemiş. Ne var burada biliyor musunuz? İlahi plan devrede, dönüşüm olmadan birleşme oluyor diyor. Yani sanki aranızda böyle o görüşme vesaire bir şey olmadan aranızda zaten böyle bir dönüşüm ve birleşme oluyor diyebilirim. Gerçekten bu açılım çok böyle ilahi bir süreç, kader devrede ve bu anlamda iki tarafı da bambaşka bir şekilde olgunlaştırıyor olarak gözüküyor. Belki biraz acıtarak olabilir ama bunu yapıyor evren şu anda. Şimdi bu kişinin bir adımı olur mu dediğim zaman evet, ama savaşarak olmayacak. Yani böyle artık bu kişi savaş istemiyor açıkçası. Bu sefer sanki bu kişi kazanan olmak için, sizi anlayan kişi olmak için, evet seni anlıyorum, seni çözmeye başladım, bu anlamda sana kendimi daha yakın hissediyorum deyip aslında gelebilmek için doğru adımlar, düzgün adımlarla size gelebilmek için bu bağ, bu enerji çalışıyor ki her şeyden önce çok net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Kişi size layık olabilmek, daha düzgün, daha olgun, daha erdemli bir şekilde gelebilmek için seni kazandım, seni kazandım ve sen Seninle birlikte aslında parlıyorum diyebilmek için açıkçası buna hazırlanıyor diyebilirim. Yani bu kişi çok bilgece gelmek istiyor size. Çok bilgece, çok daha kendinden emin bir şekilde gelmek istiyor. Arka planda zaten bunların çözüldüğünü görüyorum. Çünkü sizi çok özleyen, sizi çok merak eden bir kişi var burada. Evet, yani bu açılımda, bu hikayede bir iletişim mümkün. Hem de çok farklı bilinçlerle açıkçası. Şimdi onun bilincinin değiştiğini görebilirsiniz. Onun enerjisinin değiştiğini görebilirsiniz. Siz de aynı şekilde bu süreçlerde bir değişim dönüşüm süreci geçiriyor olabilirsiniz. Ne var burada biliyor musunuz? Şimdi ilahi plan, onun işte bırakamadığı bağımlılıklar vesaire, bu bahsettiğim şeyler, ego, gölgeler vesaire derken o bunlarla belki boğuşuyor olabilir. Sizin de bu enerjiye baktığınız zaman özdeğer, alma verme, bu anlamda kendi ışığında kalmaya çağrıldığınız bir mesaj olabilir. Çünkü ne var burada? Bir kere senin titreşimin değişim, senin titreşiminin frekansının ayarı değiştiğinde o kişi de bu enerjiye kayıtsız kalmaz. Yani bu çok net. Sen kendi bir şeyi değiştirirsin, dönüştürürsün. Onun da değiştiğini, dönüştüğünü görürsün. Çünkü bu kişi senin aynan. Evet, bu şekilde sanki böyle ayrıyken birleşmek ve tamamlanmakla ilgili bir süreç var dediğim gibi. Eğer bu açılımda evet ya bu benim hikayem, gerçekten bu açılım bana uydu diyorsan bu noktada bireysel alanda benden özel danışmanlık alabilirsin. Aranızdaki bağ nasıl? Nasıl bir şeye hizmet ediyor? O ruhsal bağlarda aslında neden karşılaştığınız gibi hem konuları analiz edeceğimiz bir açılım seansı var ya da işte ben duygularını, düşüncelerini merak ediyorum, anlık enerjilerini merak ediyorum diyeceğin ve bunları da alacağın farklı farklı danışmanlıklar mevcut. Eğer sen ilişkinin içerisindeki bu süreçleri kuş bakışı görebilirsen, bakabilirsen emin ol birçok noktada tıkanıklığına değişiyor. Her şeyden önce de alanında zaten değersizlik, yetersizlik, görülmeme, istenilmeme gibi korkular, vesveseler vesaire varsa hayat sana, evren sana, yaradan sana artık ne diyorsan bunları zaten görebilmen için bir partner çıkartıyor. Özellikle ruhsal ilişkilerde işte ikiz alev, karmik partnerler, ruh eşlerinde vesaire vesaire zaten bu tarz birleşimlerde bunları daha çok görüyorsun. Bu konularla ilgili de benden jazz seansı alabilirsin. Jazz seansı bu konularla ilgili atasal aktarımlar, bilinçaltı travmaların, annenden babandan öğrendiğin şeyler. Eğer zaten en basiti Küçüklüğünde sağlıklı bir evde büyüyemediysen, sürekli kaygı, korku, endişe dolu bir evde büyüdüysen zaten hani bu tarz insanları hayatına çekeceksin. Kaygılı bağlanmaya daha yakın olduğun insanları çekeceksin ki iyileştirme önce, içsel dönüşüm önce içeride başlıyor. Sonrasında zaten hani karşındaki insanın değiştiğini ya da başka insanların karşına çıktığını görebiliyorsun. Her şey dediğim gibi sende bitiyor. Bunlarla ilgili benden de jazz seansı alabilirsin. Ki bu arada danışmanlıklar ay sonuna kadar %10 indirimde. Buradan da bu şekilde faydalanabilirsiniz dostlar. 26'sında pazar günü, bu ayın 26'sında bir kök çakra, ait hissetmek, ait olabilmek, dünyaya ait olabilmek, ait hissedebilmek. Çünkü sen öncelikle hayata ve doğru bir şekilde köklenmelisin ki bolluğun, bereketin, aşk, sevgi, işin, gücün zaten odaklı ve düzgün bir şekilde gidebilirsin. Ama kök çakranda bir zayıflık hissediyorsan, kendini bu dünyaya ait hissetmiyorsan ya da fazlalık gibi hissediyorsan orada zaten başta o kök çakranın enerjisini, travmalarını, inançlarını değiştirip dönüştürmen lazım ki bolluğun, bereketin, hayata ait olma isteğin, yaşam enerjin, hayattan aldığın keyif ve neşe yerinde olsun. Bu anlamda oradan akan pınarın seni kuşatsın, temizlesin ve arındırsın. Bu anlamda bu pazar ayın 26'sında bir jazz seansı var. Toplu bir çalışma, kontenjan sınırlıdır. Seans ücreti 775 TL. Bu konuyla ilgili de Instagram sevgili Periniz hesabından bana ulaşabilirsiniz. Tüm danışmanlıklar için, içerikler için Instagram sevgili Periniz. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.